Herkese merhabalar canlarım canım arkadaşlar. Video başı kalbini hemen şöyle size fırlatıp hemen bir beğeninizi alıp videomuza başlıyoruz. Bugün ülkeler yarışıyor arkadaşlar. Daha doğrusu ÜLKELER SAVAŞIYOR. Lezzet savaşı yapıyoruz. Almanya, İtalya, Türkiye ve İsviçre'nin lezzetlerini bugün yarıştıracağız arkadaşlar. Öncelikle yarışmaya 93 parça lezzetiyle yani hepsi aynı lezzetin bakacağız arkadaşlar. Toblerone. Ben Toblerone'u çok severim. Bence siz de çok seviyorsunuz. Bizim evdeki bütün çocuklar çok seviyor arkadaşlar. Biliyorsunuz bu evde bir sürü çocuk var. O çocuk...
Dur. Buzdolabına git. Buzluğu aç. Buzluk, buzluk evet.
Buzluk.
Üst katı aç, üst katı.
Açtım. Açtım.
Toblerone'u ne kadar çok sevdiğimizi söylemiştim.
Aa!
Bakın bu da Türk e, işi.
Aa!
Toblerone'lu don, don konuşamadım arkadaşlar.
Dondurma. Açıp denemeyi çok isterim.
Ama Toblerone yiyeceğiz. Hayır. O Türkiye dondurması, bu da İsviçre çikolatası.
Vay canına bunu bence Türk lezzetleri içine koyup bence hemen bir yalayalım.
Olur, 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 olur. Koy. Bakalım.
Tamam koyuyorum.
Merak ediyorum içini ben de.
Ben de evet.
Toblerone'lar yarışıyor.
Biz şöyle bir İsviçre ile arkadaşlar İsviçre'ye gitmeyi çok istiyorum bu arada. Alplere kimi görmeye bilin bakalım. Ben bunu açarken siz de bir düşünün. Haydi, haydi, la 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 la. Neden böyle bir şey yaptım ki?
Wow, mi.
Haydi. Evet, bitteri var, sütlüsü var, altını var. Hayır.
O neydi sence?
Tamam. Bu bitterse, bu sütlüyse.
Her birinden açacaksın. Açacaksın.
Peki bu ne acaba?
Üç çeşidi de açalım.
Ben önce bunu açmak istiyorum arkadaşlar çünkü daha...
Beyaz çikolatalı Toblerone.
Oo. Nasıl düşünemedim?
Dur yeme kırma kırma. Üçünü yan yana koyup uzun bir şey yapalım. Gerçek bir e, Toblerone boyutu yapalım hadi.
Ama Buse nasıl düşünemedim? Şu an kendimi hiç affetmiyorum. Size de böyle oluyor mu arkadaşlar ara sıra? Böyle bir şey düşünürsünüz ama bildiğiniz şey çıkar ya. Evet. Şimdi sırada altını var yani sütlü.
Yani klasik yani klasik.
Daha önce hiç bitter ve beyaz çikolatalı Toblerone yememiştim. Bunun içinde ne biliyorum. Böyle pirinç patlakları var biliyoruz evet. Ama beyazın içinde ne var hiç bilmiyordum.
Wow. Hadi hepsinden birer.
Ve üzerine Toblerone yazıyor arkadaşlar. Evet şimdi bir tane şunu alacağım. Hmm.
Aa, kırdığını bile görmedik. Dur bir içini bile göremedik ya.
Hmm. Hepsi birbirinden güzel ama şu an favorim hala beyaz çikolata.
Ve klasik.
Kulesinin zaten hastasıyız.
Mm, Ben bitleri sevmedim.
Ama en çok da bitter var.
Öyle olmaz eşittir. 31 31 31.
İsviçre zaten dünyaya nam salmış arkadaşlar. Neyle? Çikolatasıyla. O yüzden Toblerone'lara laf yok ama biz yine de puanlandıralım.
Mm.
Karıştırdığı için hepsi beyaz olsaydı, hepsi bitter olsaydı, hepsi sütlü olsaydı benden 100 puanı kapardı. Çünkü istediğimi almış oldum. Şimdi ben ne yapayım bitterler elimde kaldı. Şimdi ben bunları ne yapayım? Çöpe mi atayım ben ne yapayım?
Ye Gül abla. Kaç puan veriyorsun?
Altı buçuk.
Ve şimdi Türk Toblerone'una geçmek zorundasın.
Bu.
Bu ikisini bir kıyaslayalım yahu.
Şimdi Türk lezzetlerindeyiz arkadaşlar. Bir kere öncelikle vay canına ve dışı biraz önce yediğimizin içi gibi.
Wow hem de üçgen. Hı hı.
Görünümü çok güzel. Yani şöyle şey.
Evet.
Bu şimdi düşünsene buna yan yana yan yana koymuşuz.
Evet. Dondurma.
Dev bir Toblerone yapmışız ve şu anda elim donuyor alttan böyle buzunu veriyor.
Patlak var mı? Pirinç patlak var mı içinde?
Var. Hmm.
Bakalım. Nasıl tadı?
Özür dilerim içinde patlak yokmuş. Sadece dışındaymış.
O senin ağzından gelen patlak olabilir mi?
Evet, evet, evet.
Diğerinden gelen.
Poyraz'ı devrediyorum.
Aa, dondurma.
Ben
Kaç puan verdin Gül abla?
Toblerone dondurmasına puanım 5,5.
Oo, şu an İsviçre önde gidiyor.
Çünkü dış kaplaması evet eyvallah ama içinin lezzetini beğenmedim Buse.
Tamam Gül abla devam ediyoruz. İsviçre 6.5, Türkiye şu anda 5.5 puanda. Bakalım Türkiye'nin ortalaması kaç olacak? İkinci ürüne geçiyoruz. Tadelle.
Tadelle vazgeç. Arkadaşlar ben çocuktum.
Değişik bir Tadelle ama bu.
Ben çocuktum Toblerone yoktu. Ama Tadelle vardı.
Bu biraz crunchy, değişik bir Tadelle gofret.
İşte bu.
Tamam ama çok fazla yemeyelim Gül abla, abartmayalım. Hayır, kapatalım çünkü diğerlerine yememiz lazım. Kaç veriyorsun?
10. Tabii ki 10.
Aa.
10 çıldırasım geliyor bunu yerken. Çok lezzetli.
Tamam Gül abla devam ediyoruz. Ve şu sweet krakeri de tadalım.
Siz de böyle kraker yemeyi seviyorsanız.
Yok artık. Değişik.
Anlamadım bir şey.
Ben de anlamadım. Okul yıllarıma götürdü beni. Ne, sevmedim.
Ve biraz Cheetos tadı var böyle çorap Cheetos tadı.
Evet.
Puanım 3.
Benim de çok düşük. Sevmedim.
High Life'ı çok severim. Tatlı istiyorsam, tatlımsı bir bisküvi istiyorsam bunu ben tercih ederdim normal. Cheesy, tuzlu istiyorsam High Life'ı da tatlı istiyorsam. Şu şirin şekillerine bakar mısınız? Ben bundan minyatür mini mozaik pasta yapmak için almıştım arkadaşlar bundan. Ama e, böyle yiyorum.
Tadalım. Kaç puan?
10. Net 10. Cici Bebeği zaten biliyoruz. Karıştırdığımız zaman.
Cici bebeğe puanın kaç?
Cici Bebeğe puanım 10.
Devam.
Evet.
Şu an Türkiye bayağı.
Kusursuz. Sence?
Evet güzel.
22'nin birinci ayında bitmiş son kullanma tarihi.
Aa, iyi ki yemedin. İyi ki yemedin.
Bakar mısınız? Ay ama kokusuyla şöyle. Şöyle.
Puan ver. Bir veriyorum.
Ah, hayır. Ay, tarih geçmiş olması onun sorunu değil Buse'cim.
Bana ne ben genelde de bir verirdim onu.
Ben bu cipsi severim Buse. Çok seviyorum.
Puan seviyorum.
Ee, yine de 7. 7.
7. Güzel devam edelim.
Şimdi sırada arkadaşlar.
Italian.
Bunları bize trende verdiler.
Aa.
Evet.
Oluyor mu?
İtalyan trenine bindik. Bize atıştırmalık olarak getirdiler.
Bu cipsleri bir kıyaslayalım mı?
İkisi de patates.
Evet, iki defa patates cipsi. Oo, diğerinde dök, bak diğerinde dök bir kıyaslayalım hayatım.
Anladım. Evet evet anladım ben.
Biraz daha kalın bak bu mesela. Baksana. Oo.
Hmm.
Mm. Mm.
Ya bence bu patates falan değil ya.
Pirinç patlar gibi bir şey.
Patates yazıyor evet.
Nasıl ama? Bak.
Zararlı şeyler her zaman lezzetli olur Buse.
Onun kenarını yemem. Bayağı lezzetli. O incelik zaten ya. İncelik zaten bizi kendine çeken.
Hı, lütfen bir alsın artık elimden bunu.
Ben alabilirim. Ben alabilirim Gül abla elinden. Aa! Aa! Kapış kapış gitti yani ya. Kapış kapış gitti ya. Hemen duralım maviye puan beyaza puan.
10 üzerinden 10 ikisi de.
Nasıl olabilir böyle bir şey? Bunda kaldığı yerini silip süpürdün.
Oldu. Oldu. Ha, onu da mı yiyeyim şimdi? Tam 9 bu.
Tamam devam ediyoruz çikolatalara. Bu güzel patates chipsinden sonra çikolata hiç hoş olmayacak ama.
Ve bunların hepsi Alman arkadaşlar. Şu hırsı.
Aa, Almanya'ya mı geçtik?
Hırsı görüyorsun değil mi? Evet İtalya'yı bitirdik.
O zaman İtalya'yı bitirdiysek size bir haberim var. Türkiye hala önde. Geçtik Almanya'ya.
Almanya kusursuz bence öne geçecek. Arkadaşlar Milka'nın tavşan şeklindeki çikolatasını açıyorum.
İçi dolgulu mu çok merak ediyorum.
Bence değil.
Ya.
Boş bu. Yiyelim.
Hiç yesim yok.
Yiyelim. Daha bunların hepsini yiyeceğiz. Burada bir sürü çikolata var.
Ya hepsi de tavşan mı? Bir tane tavşan yedim işte.
Yiyelim.
Evet mi? Yapmam mı? Hı.
Tamam. Puan.
3 puan veriyorum.
Ne? Milka ya.
3. 3 verdim ben mi?
Neyse tamam geçtik. Lindt'e geçtik arkadaşlar. Lindt'in iki tane aynı o yüzden birisini açabiliriz sadece. Gold Haze Edition. E, Paskalya'ya özel.
İçinde renkli bonibonlar olmasını hayal ediyorum Buse'cim. Sen?
Yok ama.
Ama çok tatlı değil mi? Bak canım, Buse bak canım. Hmm. Hadi bana tavşanın İngilizcesini yazın arkadaşlar.
Hızlı yürüsün de kırılsın.
Hatta bir de Almancasını yazın.
Ah! Bismillah, bismillah.
Almancasını da yazın. Tavşanın Almancasını... Aa.
Tadına bakalım. Bu da Lindt marka bir çikolata. 3 vermiştim Milka'ya. Buna kaç veriyorsun?
Milka'nın gözünü seveyim.
Aa! Buna herhalde bir falan veriyoruz arkadaşlar.
Evet.
İkinci tavşanı da hiç yerinden yurdundan etmeyelim diyoruz.
Hiç yavrum lütfen sana yok ha.
Ve arkadaki ya'ya geçiyoruz.
Ya marka çikolatadan attım ağzıma. Çünkü bu fındıklı.
Oo, nasıl? 3, 1 ve şimdi ne gelecek? Sırasıyla gidelim.
Ay kendimden geçtim.
Puan.
10.
Süper devam ediyoruz. Şu Milka'dan önce şu arkadaki minilere geçelim.
İnanamadın değil mi?
Şimdi Gül abla. Cornflakes mısır patlığı.
Konfleksli, marzipanlı, butter.
O marzipan bilmiyorum. Ee, yağlı, güzel tereyağlı bisküvi tadında. Güzel bir sütlü çikolata, fındıklı, e, pralinli yani karamel gibi bir şey. Ve sonra tekrar başa dönüyor.
Sonra tekrar konflekse başlıyoruz. Hepsini deneyecek halim yok Buse'cim.
Hepsini deneyeceksin.
Ne oldu canım?
Evet. O zaman gözünü kapatıp bir tanesini seçeceksin.
Evet.
Evet ilk önce açalım.
Ama çok tatlı değil mi?
Alttan açılmıyor mudur?
Şey gibi Buse'cim bu. Ee, boya kalemi kutusu gibi.
Evet aynen crayon. Enjoy. Teşekkür ederiz.
Marzipanı merak ediyorum.
Tamam.
Marzipan. Marzipan nedir ya? Marzipan ne ya? Allah marzipon mu acaba?
Arkadaşlar marzipan.
Marzipon eşeğe falan mı acaba? Acaba?
Arkadaşlar marzipan ne demek? Hadi lütfen araştırın. Bak böyle.
Ben bunu biliyorum.
Aa marzipan işte burada.
Aa.
Ben biliyorum. Badem ezmesi.
Badem ezmesi. <laughs> Nasıl bilebilirsin?
Şeker ve badem.
Ben her şeyi bilirim.
Beğendin mi?
No no no.
Bir de pralini, bir de butter bisküvi denemeni istiyorum.
Evet.
Praline baktınız mı?
Pralin ne demek olduğunu ben biliyorum.
Söyle.
Ben geçen sene size kendi kanalımda e, Paris Brest yaparken içine pralin yapmıştım. Şekeri eritip karamelize ediyorsun. Dondurup fındıkla birlikte onu blenderdan geçiriyorsun. O pralin oluyor Gül abla. Karamelin tatlar geldi mi?
Kendi çikolata
Geldi evet. Şu anda karşılar buluştuk. Evet şu anda buluştuk onlarla.
Tamam buluştunuz mu? Nasılmış iyi miymiş? E, hala vakti yerinde miymiş? Çoluk çocuk nasılmış?
Değişik bir tecrübeydi benim için.
Butter bisküvite geçelim.
Geçmeyelim.
Butter bisküvi merak ediyorum.
Bayılmak üzereyim.
Hmm, hepsinin görünüşü aynı arkadaşlar aşağı yukarı. Aa!
Aa, bu tam benlikmiş. Hepsini siz yiyebilirsiniz. Hmm, o kadar benim olsun mu?
İçinden yesene şu kurabiyeyi de bir kopart ye. Kurabiyeyi de kopart ye.
Hmm.
Nasıl?
Tereyağlı bisküvi yapmışlar. İçine böyle sokuşturmuşlar.
Olmuş mu? Ya biliyordum onun güzel olacağını. Ama şimdi bu masadaki tüm çikolataları unutturacak bir şey geliyor. Hazır mısın? Dırırırım dırım.
Ve bunu açmak için kaşık lazım.
Neden vuruyorsun Gül abla ne oluyor? Arkadaşlar Oreo'lu sürpriz yumurtalı değişik çok değişik bir şey. Heyecanlıyım. Hadi açıp bakalım Gül abla. Yırt o dışındaki kabı. Evet. Açalım Gül abla.
Eve yumurta almışım. Sabah uyanmışım. Kahvaltı yapacakmışım. Şöyle yumurta kapağını bir açayım.
Oo, kaşığın içinden çıkmış hem de.
Kaşığı içinde çıkmış. Ben ne yapayım senin metal, metal kaşık.
Tamam al.
Hatta galiba kaşıkları buraya falan koyuyorsun Buse böyle.
Ay çok güzel.
Çok iyi ya. Tam böyle pikniğe gitmektim.
Hadi bir tane açalım.
Pikniğe giderken bunu alıp da götürsek.
Hadi böyle aç.
Ay yumurtanın zaten kırılma yeri varmış. Ya çok tatlı değil mi? Aynı rafadan yumurta gibi önce tepesinden deliyoruz.
Au! <laughs> Uçtu. İçinde ne var?
Çok merak ediyorum.
Poyraz yaklaştır.
Yumurtanın beyazı var.
Aa krema.
Aa!
O kremayı sade de ye Gül abla. O kremayı sade de merak ediyorum.
Rafadan yumurta yiyorum.
Nasıl? Ne ne içindeki ne?
Oreo.
Oreo'nun kreması mı yoksa arasındaki krema mı yoksa vay canına.
Evet.
Arkadaşlar ben bu işbirliğini 100 yılın çikolata bisküvi işbirliği ilan ederim. Bayağı beğendim. Tadına bakmasam bile bayağı beğendim.
Bir de yesen. Tutkunu olursun Almanya'ya taşınırsın.
Ve o kadar yaratıcı buldum ki bakın hala daha içini mesela bildiğiniz yumurta gibi yedi. Sonra da dışındaki çikolata yiyecek. Vay canına.
Nerede?
Yedi. Yedi bile.
Ne?
<laughs> Ağzında. Yemeden bayıldım.
Bu ne demek oluyor? Almanya savaşı kazandı arkadaşlar.
Kazandı. Lezzet savaşını kazandı. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın.
Bir dakika. Ağzınızın tadı hiç bozulmasın canlarım. Her gün çikolatalar tatlılar yemiş kadar tatlı tatlı geçsin günleriniz canlarım. Hepinizi çok seviyorum deyip hemen videosunu kalbimde gönderip bir de şöyle videonun sonunda ne yapardık biz? Kalbin yarısını tamamlayın derdim size ve kocaman öpücüklerimi gönderip el sallardım.
Oyun oynayın çocuk kalın. Hoşçakalın.